Değerli izleyenler, şu anda Şanlıurfa'da ve bir Urfalı olarak e, hastam, aynı zamanda yeğenim e, Mahmut Öncel'in e, sigaradan, tiryakilikten kurtulmasının çekimini yaptık, yapıyoruz, tedavisini uyguladık. Onu izleyeceksiniz. Buyurun şimdi kendisine soracağız. Mahmut Bey, sizin e, vücudunuzu bize teslim ettiniz ve Doktor Faruk Öncel farklılık ve değişik yöntemiyle e, bir muayeneden geçtiniz.
Evet.
Kulaktan check-up. Nasıl buldunuz check-up'ı?
Yani açıkçası bu ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ve ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani şu andan itibaren böyle vücudumda bir hafifleme, bir rahatlama hissediyorum zaten.
Hemen sonuca gittiniz yani. <laughs>
Aynen, hemen direkt sonuca gittim. Sabırsızlıkla sigara içmeyi bekliyorum zaten şu anda.
Yani test test uygulamasını.
Te- testi bekliyorum. Evet.
Evet. Demek ki e, biz e, önce hastamızı kulaktan check-up şeklinde muayeneden geçiriyoruz. Vücudundaki düzensizlikleri, yoksunluk belirtilerini ortadan kaldırmak için e, tedaviye alıyoruz. Böylece e, aynen bir e, arabayı servise götürdüğünüzde nasıl bilgisayara bağlıyorlar ve onun neresinde arızaları var bunları tespit ediyorlar. İşte şimdi biz de Mahmut Bey'in e, vücudundaki arızaları tespit ettik. Kulağından onları tedaviye aldık. O düzensizlikleri normale döndü. Normal vücuduna. Evet, vücudun normal haline döndü. Vücudunda arızaları da normale dönüştürdü. Şimdi o arızalar artık yok. Onlar ne? Gerginlik, stres, sinir gibi, yorgunluk gibi onların hepsinin kalktığını söylemek istedi biraz önce. Kendini nasıl hissediyorsun?
Evet. Yok, çok iyiyim.
Çok iyiyim, bu yeterli. Hepsini kapsadı. Şimdi bir de vücudun nikotinik reseptörlerini uyardık. Ağzı sulandı, kupkuruydu. Burnu açıldı, akciğeri genişledi ve bunları da yaşadı, gördü.
Evet.
İşte şimdi vücudun nikotinden arınmış olarak vücudunun bize zaten üç saat sigara içmemiş olarak geldi. Sigara açlığı içindeydi. Ama şimdi ne oldu? Şimdi canı sigara istiyor mu?
Yok. Ama ama de denemek denemek istiyorum.
Aklına geliyor ama test edeceğinizi biliyorsun. <laughs> Tabii ki.
Can, canım istemiyor ama denemek istiyorum.
Tabii. Heh. Öne doğru gel biraz. Nereye koymuştun sigara paketini? Tamam. Çakmağın nerede?
Nelerden dolayı?
Tabii. Ver bakalım. Sen şunu böyle bir ağzında tut. Ben yakacağım. Öne doğru gel. Ama rahat. Çek. Üç fırt. Evet. Rahat çek. Yani şey yok. Evet.
Devam edeyim mi?
Keyif alacaksın diye değil, ne hissettiğini bize söyle. Ağzın ne oldu?
Yani,
Çek. Üç tane üst üste çekmen lazım daha doğrusu. Duman. Hah. Tamam. Tamam. Şimdi nikotin yüklendin. Al nefesinde bu şey gibi. Yan, hani böyle yanınızda duranlar var ya.
yani tiksinti, midem bulandı sanki.
Hı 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 hı. Değil mi? Niye? Keyifli içiyorum.
Doğru.
Şimdi?
Yok.
<laughs> İşte bu Doktor Faruk Öncel yönteminin çok kıymetli farkı. Çok önemli. Hiç kimse yaptığının testini, sigara bırakanlar, gittiğiniz yerlerde bunu isteyin. Gittiğiniz yerlerde söğüşlenmeyin, aldatılmayın. Bu testi yaptırın kendinize. Bir daha çeker misin? Şöyle.
Şey, pis bir koku geliyor. Pis bir şey. Nasıl tarifini yapamıyorum aslında bu şey.
İğrenç.
İğrenç şey.
Evet. İşte senin içmiş olduğun nikotin buydu. Çünkü senin vücudundaki nikotini salgılatır hale geldiğim, normale getirdiğimiz için dışarıdan gelen nikotin seni rahatsız eder hale geldi.
Doğru.
Artık hayatından bu çıkmak üzereydi, çıkardık.
İnşallah.
Biz destek verdik size ve siz de bundan sonra artık kendinizden bu tür ortamlara on gün girmeyin.
Yok. Yok.
Hani kalıbın e, beton dökülmüş, doldurulmuş ve donmaya bırakılmış hali gibi bırakın da kalıbı sökmeyin.
Anladım. Tamam.
Kalıbı sökerseniz yıkılır.
Tamam.
Ama kalıbı sökmeden on gün beklerseniz biter ve birçok insandan uzak durursanız nikotinden, onlar da sizi örnek görsünler ve kurtarmaya kalksınlar.
İnşallah.
Biz de destek olalım.
İnşallah hocam.
Hayırlı olsun yeni yaşamınız.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kutluyorum. Bu e, bunları artık Amerika'ya ve İsrail'e gönderelim. İran füzeleri gibi dağıtsın onları. Geçmiş olsun.
Seni ciğerim. Vallahi hoş oldu. İyi sigarayı o zaman.